Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir AliExpress eğitim videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere sepet eklediğimiz ürünleri almayı göstereceğim arkadaşlar.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Ödemede neler bizi bekliyor onları size anlatacağım. Hadi hep birlikte videoya geçelim. Şimdi önceki videomda ürün nasıl seçilir e, hakkında bir video çekmiştim arkadaşlar. O videoda da baktığımız şu iki ürün vardı. Bakın şu kulaklıkla bu kulaklık. Şimdi bu kulaklığı ben sepete ekledim. Bakın bunda gönderi ücreti otuz altı nokta doksan bir T L. Vergisi kırk üç yetmiş dört. Sen bunu bütün toplam fiyatı yüz altmış sekiz nokta on üç T L'ye bu ürün geliyor. Bunu ödüyorsunuz. Eğer Türkiye geldiğin zaman size arkadaşlar Aras Kargo ile gelecek. P T T ile işiniz yok. Ekstra vergi çıkmayacak. Tamam mı? Çünkü ödeme ekranında verginizi verdiniz. Bu yüz altmış sekiz liradan başka bir ödeme yapmıyorsunuz. Bitti, net. İkinci olarak bu üründe yüz doksan üç T L veriyorsunuz ama vergi kısmı yok. Ne olacak bu ürün? P T T kargo ile gelecek ve sana vergi kaç para girecek? He? yüzde yirmi, yüzde otuz. Net. iki yüz lira varsayıyorum. yüzde yirmi vergi alanını düşünüyorum arkadaşlar. Yani kırk lira. Tamam mı? Yani diğer ürünle neredeyse yaklaşık olarak aynı bir vergi ödüyorsun kardeşim. Bu gönderi ücreti. Şimdi bu vergi, bu fiyat nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Bu fiyat bak eğer sizin bak şu bak şu gönderi ücretinin ücreti ekstradan harici yazması da şu ücretsiz yazmasının da artı eksisi var arkadaşlar. Şu gönderi ücretinin burada fiyata dahil olmaması size vergiden düşürür. Nasıl düşürür? Eğer gümrüğe mesela gümrükten sizden ödeme ekranı istiyorsa arkadaşlar orada ürün bedeli seksen yedi nokta kırk yediden hesaplanarak vergi oluşturulur. Ama burada gönderi ücreti ürün fiyatına dahil edildiği için fiyat buradan hesaplanarak sizin verginiz oluşturulur. İşte bunu iyi değerlendirip o şekilde almanızda fayda var arkadaşlar. Ama çoğunlukla birli ürünlerde, küçük böyle birli ürünlerde vergi direkt paket üzerindeki fiyat yuvarlanarak. Mesela benim bir videomda arkadaşlar üzerine sekiz dolarlık yazıyor ama onu adam on dolardan çarpmış arkadaşlar. on, e, işte on dolar çarpı o günkü kur neyse onunla hesaplamış. Yani şu iki dolarlık kısmın vergisini de almış arkadaşlar. Öyle bir durumla maalesef ki var. Yani benden ödeme ekranı isteyip de vergi alabilirlerdi ama iş çok uzardı arkadaşlar. O şekilde öyle.
Evet, video fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. O şekilde yani. Peki, peki bak kesin aklınıza şöyle bir şey daha takılacak bak. Onu ben şimdi ayarlayıp öyle geleceğim. Ama bak dediğim gibi bak bu shop bilmem ne sekiz yüz şeylerden store bilmem ne şunu bu ürünü almayın arkadaşlar. Nedeni mi bak? Nedeni ben sana göstereyim kral. Buna bakmıştık bir önceki videoda da. Sana söyleyeyim bu fake arkadaşlar. Bakayım. Gerçekten bir dakika lan bu değilmiş. Ha, bu değilmiş arkadaşlar. Pardon pardon. Bak bunun bunun müşteri değerlendirmesi var. Müşteri değerlendirmesi olan satıcılardan alışveriş yapmanızı öneririm arkadaşlar. Eğer herhangi bir yorum veyahut da e, adamın mağazasına girersin şöyle, tamam mı? Diğer ürünlerine bakarsın. Satış ürünlerine gelirsin kardeş. Burada siparişler kısmında siparişler kısmında herhangi bir üründe mesela şu çok alınmış. Mesela buna basarsın böyle bak bayağı da alınmış bunlar. Eğer hiçbir yorum yoksa bu satıcıdan ben alışveriş yapmam. Eğer benim param bol ben buradan alışveriş yaparım dersen, paranı risk atmak istersen at kardeş. Risk derken şöyle belli bir müddet adamlarda param bana değil de paran sende dursun kardeş. Güvenilirse ürün gelir. Güvenilmezse paramı zaten senden. Alıcı koruması yetmiş beş gün olabiliyor arkadaşlar. yetmiş beş gün sonra o paramı tekrar alırım. Sıkıntı yok deyip de öyle de alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi ben ne yapacaktım? Sepete ürün ekleyecektim. Şu iki üründen bahsedecektim arkadaşlar. Aga şunu direkt ekleyeceğim ben bir. Ayda. Keşke şey yapsaydık. Hemen şuraya Bluetooth kulaklık diye bir yazayım arkadaşlar. Blue Bluetooth kulaklık Enter. Zaten ucuz ürünlerdeydi ya şuradan fiyat. Şu bu iki ürünü iki ürünü birlikte ekleyeceğim arkadaşlar. Onun ödeme ekranındaki durumlardan size bahsedeceğim. Sepete ekliyorum. Okey, kapat bu ekranı kardeş. Şu ürüne gelelim kral. Seni de sepete ekliyorum. Bu iki ürünü seçip ödeme yapacağım arkadaşlar. Sepete ekliyorum. Tamamdır. Tabii şimdi size göstermeyeceğim bu sayfayı. Ürünleri seçtim. Tamam, şimdi göstereceğim. Okey. Bak mesela iki ürünü bir üründen bir ürünün kargo vergisini falan alıyorlardı. Şu an gözükmüyor burada. Çünkü daha satın al kısmına tıklamadım. Buradan iki ürünü de seçtim arkadaşlar. Birinin kargo ücreti var, birinin kargo ücreti yok. Şuradan zaten belli yazıyor. Eğer satın al kısmına tıklarsanız ne olur? Burada ekranı fazla oynatmayacağım. Çünkü benim sevgi adresi kısmını bulacağım için. Şimdi oynatarak da zaman kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Burada vergi kırk üç nokta yetmiş altı yetmiş dört T L alındığını görüyoruz. Ama bu üründe vergisi var arkadaşlar. Bu, bu ürünler aynı satıcıdan olmadığı için bunlar ayrı paketlerde gelecek ve şu alttaki görmüş olduğunuz ürün Aras Kargo ile gelecek ve ekstra vergi, e, ekstra sizden ödenek alınmayacak. Ama üstteki, üstteki kulaklıklardan size vergi alınacak arkadaşlar. Tek tek de sipariş versen, aynı anda da sipariş versen Değişen bir şey olmayacak arkadaşlar. Eğer sen bu ürünü aynı satıcıdan alırsan aynı paket içerisine gelir. Tabi aynı, tabi ondan da vergi alınacağı için ekstra vergi çıkmaz. Vergisi alınmayan ürünün vergisi P T T kargo ile birlikte geleceği için zaten vergisi alınacak arkadaşlar sizden. Evet, bu kadar da anlatacağım, başka bir şey yok. Evet, bir sonraki videoya geçelim.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I just need to win. I'm going off, I know it's